Seni benden ayırıp başı göğe erdi mi? Kazanlarda kaynasın zalim anan Besime. Muhtarın oğlu Mamıt yüz bin kayme verdi mi? Koca bir öküz geldi oturdu şu göğsüme. Şincik o sümüklüye gelin mi olacaksın Nesime? Beyaz atın süslensin, sen de durma garibin. Yüzü nedem gülmüş ki benim gibi garibin. Esilmesin burnundan nezle ile gribin. Ağlayıp sızlayıp bak eski iresime. Üzüntünden gün be gün sen de solacaksın Nesime. Kalıbına yazık be mıy mıy sümsük babanın. Kopartmadı başını anan olacak çıbanın. Hiç mi hatırı yoktu bu sevginin çabanın? Gün be gün eriyip de döneceksin tuhaf cisime. İçerleyip ben gibi dertte dolacaksın Nesime. Bir kula bu olmaz ki, vallahi cana yetti yav. Sevdan beni köylüye rezil rüsva etti yav. Aklım senle beraber baştan çıkıp gitti yav. Şimdi bitler doluştu şu bayramlık fesime. Beni görüp uzaktan saçın yolcan Nesime. Ah Nesime. Ben elde bir D N'nen dolaşırken yollarda, sense esir gibisin seni saran kollarda. Yüzün görür gözlerim rastladığım kullarda. İyi dinle, kulak ver şu kısılmış sesime. Beni bir gün kuytuda ölü bulacaksın Nesime. Ah Nesime.